İnsan insana benzemez, eşkali hayale düşer. Sonunu arif de bilmez, ölümü düşünmüyorsun. Doğsan anandan bin defa, hayat boyu sürsen sefa, ölümsüz yaratılmadın, ölümü düşünmüyorsun. Çıkar günah heybenden, çırp yeleğine sinmeden, öldür tenini ölmeden, ölümü düşünmüyorsun. Değil emiril ümera, dilde beytül gazel olsan, tapma dünyalığa kulsan, ölümü düşünmüyorsun. Gelip geçici muhayyel, bizden kalan darb-ı mesel, kalbine sor, aklını çel, ölümü düşünmüyorsun. Gizlidir mazlumda yara, sürme vicdanına kara, bulamazsın sonra çare, ölümü düşünmüyorsun. Ölümü düşünmüyorsun.